En kolayından başlamak avantaj sağlıyor sana ve biri yerleştirdim.
Bir bitirince
Lütfen ekranı temizle. Ben de sayıları çok daha net göstermiş olayım. Hadi bakalım.
silinmiyor. Heh.
Tabii ki.
dokuz,
Evet. dokuzu yerleştirdik.
iki,
iki, dört. Çok başarılı gidiyoruz.
beş, sekiz ve altı.
sekiz ve altı. Numbers tarihinin en hızlı çözümü gerçekleşti şu an.
Ve
Gözler kapalı. Çıkar gözlükleri. Ekran benim olsun. Sen ekranı görme. Bakalım. Tablo on bir. Lütfen çöpe git. Uçtu. Hemen ekrana bakıyoruz. Hatta tak gözlükleri, tak gözlükleri. Sanki senin yaptığınla ekran birbirinin aynısı. Ta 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 ta. İşte gelsin sonuç. Çok başarılı bir sonuç.